Dallarla, yapraklarla bezenmiş, çiçeklerle tezyin edilmiş bir hanımefendinin mezar taşı şahidesini okuyacağım. Zira bu taşta çok güzel bir tarih düşürme örneği bizleri karşılıyor. En üstte dairevi formun içinde Ya Muhammed kıl şefaat ümmetindir azmi cemal denilerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan şefaat isteniyor. Fenada mevte çare bulmadı azmi cemal usta, bu darı bi bekadan nice itmez akil istikrah. Akıllı olanlar şu darı bi bekadan, yani fena yurdundan gelip geçici olan şu alemden istikrah etmezler, tiksinmezler. Fakat Azmi Cemal Usta şu fena alemde ölüme bir çare bulmadı. Zımnen diyor ki akıllı olanlar bu dünyadan istikrah etmiyorlar ama aslında istikrah etmeleri lazım. Cenab-ı Mehdi Ulya'nın hazinedarı olmuşken nice kıydın felek ol gevhere zay idüp eyvah. Cenab-ı Mehdi Ulya'yı saltanatı seniyye, yani saltanatın beşiği kim? Valide Sultan. Valide Sultan'ın hazinedarı olmuşken felek nasıl kıydın o mücevhere zay edip eyvah. Cinanda hurilerle hemdem oldukça o merhume, cihanda valide sultanı etsün payidar Allah. O merhume hurilerle cennette dost oldukça cihanda valide sultanı Cenab-ı Allah payidar eylesin. İdüp terki anasır, bal açıp uçtu bu tarihte, varup azmi cemal usta nihali adne kondu ah. Ölümü ne kadar güzel ifadelerle anlatıyor bakınız. Anasırı, unsurları terk edip, hangi unsurları? Su, hava, ateş, toprak, anasırı erba. Aslında dünyayı terk ettiğini, vefat ettiğini haber veriyor. Bal açıp, yani kanat açıp uçtu bu tarihte, vefat tarihinde. Azmi Cemal Usta varıp cennet fidanına kondu, uçtu ve cennet fidanına kondu. Şimdi tarih mısraındaki harflerin ebced değerlerini topladığımızda bin iki yüz altmış dokuz sayısını elde ediyoruz. Ama burada bin iki yüz altmış beş var. Neden? Bir önceki satırda idüp terki anasır, dört unsuru terk et diyordu. O yüzden dört sayısını çıkaracağız. Bunu anlıyoruz ve bin iki yüz altmış beş Hicri vefat tarihini elde ediyoruz ki tamiyeli tarih düşürmenin çok güzel bir örneği.